Tamam mıyız?
Tamamız.
Merhaba. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam, başlayabiliriz.
Bol bol kıyafet detayı at- atıldı.
<laughs>
Biraz siz de bahseder misiniz? Kıyafetten konuşalım mı?
Aynen.
Böyle siyah,
Yani biliyorsunuz beni, ben gittiğim galalara, işte etkinliklere hani o gün karar veriyorum ne giyeceğime. Bugün de böyle siyah olmak istedim yani hani modum böyleydi. O yüzden böyle giyindim. <laughs>
güzel bir ödül gecesi. Geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok güzeldi.
Müzik gecesi.
Gerçekten çok değerli bir isim bana zaten ödülümü verdi. O da bayağı ikonikti görüntü olarak, çok hoşuma gitti. Ee, ödülleri kapıyoruz ya, seviyorum ödül almayı <laughs> yani. Ee, çok şükür. Mutluyum o yüzden yani. Bir de hani bir müzik platformunun ödül gecesi. O benim için çok özel. Ee, yabancı şarkılarımı falan da çok destekliyorlar. O yüzden çok mutluyum burada olmaktan.
Anne, anneniz ve kardeşiniz de buradaydı, size eşlik ediyordu.
Evet, onlar da bana eşlik ettiler.
Biraz annenizle konuşma fırsatı bulduk.
Öyle mi?
Kendisine hayırlı olsun dedik.
İyi yapmışsınız. Aynen. O da işte güzel bir proje çıkartmıştı. Öyle onun heyecanıyla devam ediyor yani.
Peki e, sahnelerde olmayı düşünmediğini söyledi. Sizin bu konuda bilginiz var mıdır?
Yani onun hakkı, ay, onun adına konuşamam.
Düşünceleriniz nelerdir? Yani sahneye çıkmayacağım dedi.
Yani onun canı ne istiyorsa onu yapsın yani. <laughs> Sonuçta benim annem ve kaç yaşında insan yani hani.
Mesela
Onun gönlüne kalmış bir şey yani. Beni hiç <laughs> ilgilendirmiyor.
siz sahne aldığınız mekanlarda mesela annenizle beraber şarkı söylemek istemez misiniz?
Yani illaki olur zaten bir gün yani. Atlar sahneme söyler bir şeyler yani. <laughs>
Te- teklif falan gelse annenizi değerlendirir misiniz peki?
Yani tabii ki annem anneler gününde falan böyle bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Hani gerçek ana kız olaraktan. Hani o tarzda projeler yaparız tabii ki. Niye yapmayalım yani?
Peki e, yapmış olduğunuz paylaşımlar cesur paylaşımlar oluyor vesaire falan, evet.
Cesur.
<laughs> Çok konuşuluyor, yorumlar alıyor.
Ya benim paylaştıklarımı paylaşmayanların daha cesur olduğunu düşünüyorum ben. <laughs> Bu arada. Hani belli bir noktada insanlık ayıbı çünkü yani hani. Sonuçta ben e, duruş olarak insanların toplumsal e, olaylarına giriyorum. Yani çoğu zaman zaten e, negatif olaylara girmiyorum biliyorsunuz. Olay normalleşmesin, insanlar gözünde normal hale gelmesin ve hani olayını kaybetmesin, hakikaten bir olay olarak kalsın ve haklı haklı kalsın diye çok girmiyorum ama bazen hani çok abartılı haksızlıklar olduğu zaman bir girmek istiyorum yani. Benim duruşum hani toplumsal sorunlarla alakalı bir duruş ve e, ayrımcılık hiçbirimizin istemediği bir şey sonuç olarak. Zaten ödül töreninde de söyledim yani hani hepimizin biricikliğinin kabul edildiği bir dünyada olalım diye. Hepimizin biricikliğini bozan ne varsa ona tepki göstermeye ben varım.
O yüzden de yani ben hiçbir şey paylaşmayanların cesur olduğunu düşünüyorum.
Sizin yapmış olduğunuz paylaşım, evet, o yaptığınız paylaşımlarda sonrasında eleştiriler geliyor ya.
Hani karması var yani çünkü. <laughs> Anlatabildim mi? <laughs>
Sizin o eleştirilere vermiş olduğunuz cevaplar paylaşımlarınızın da önüne geçiyor.
Evet.
Daha böyle sert cevaplar veriyorsunuz.
Anlamadım soruyu. <laughs> Bir de vallahi
Sizi eleştirenlere vermiş olduğunuz cevaplar oluyor ya. Bu cevaplar paylaşımlarınızdan da daha etkili oluyor. Bununla ilgili neler söylüyorsunuz?
Ha anladım. Ee, olabilir yani çünkü e, bence benim kitlem, beni takip eden kitle haksızlığı görebilecek bir kitle. Özellikle Z kuşağından başlayan ve hani yediden yetmişe devam eden bir kitlem var ve özellikle benim karakterimi hissedenler beni ta- takip ediyor. Çünkü gözlerinin önünde büyüdüm herkesin ve hani karakterimden dolayı da beni çoğu kişi takip ediyor.
yetmiş üstündekiler de seni seviyor.
Öyle mi?
Evet.
Vallahi teşekkürler.
<laughs>
<laughs>
Her şeyin çok tatlısın şekerim.
Çok teşekkür ederim. Vallahi evet yani gördüğünüz gibi yetmiş üstü. <laughs> Yani şey, yani aynen yani hani tepkilere cevap verirler çünkü bana yapılan adaletsizliğin farkında olduğu için insanlar küçüklük zamanımdan beri ne düşünsem ne söylesem e biliyorsunuz ben zaten her zaman hani toplumun bir tarafı tarafından eleştirilen, on altı yaşımda sahneye çıktığım için sahneleri yasaklanan, pedagoglarla görüştürülen, içine giremediğim mekanlarda şarkım çalarken asla iş yapamadığım dönemlerden geçtiğim, prodüktörümün bıçaklandığı, konserimde bomba patladığım, zaten hani benim kariyerim hani olaylı ve belli bir kesimin sürekli tepki gösterdiği şekilde gelişti. Değişen bir şey yok yine. Kendi çizgimde öyle o şekilde gidiyorum <laughs> yani.
Bana karşı yapılan haksızlıklar dediğiniz kısım bu anlattığınız kısımlar mı? Bunun içerisine e, iptal edilen konserler veya projeler de var mı? Dahil edilebilir miyiz?
Bana karşı yapılan haksızlıkların e, yani dağın görünen kısmı diyebilirim bu kadarı. Daha fazlasını da söylemem. E, çünkü kendi dünyamdaki adaleti hissediyorum ben şu anda. Ve dünyanın geri kalanında kendime açılacak bir adaleti kendim dışında kimsenin gerçekleştiremeyeceğine inanıyorum. Bana yapılanları tek tek anlatsam benim hakkımda kim konuşacak? Yani hani konuşabilecek isimleri tahmin ediyorsunuzdur yani. Benim meselemi kim konuşacak? O yüzden ben kendime saklıyorum. Kendi adaletimi kendim yaratacağıma inanıyorum. Bu yüzden de bu yolda ilerliyorum yani.
Peki bu adaletsizlikleri e, birileri mi yapıyor yoksa kendiliğinden gelişen olaylar mı bunlar?
O kadar deşmeyeyim çünkü konuların bir bölümü çok mahrem, bir bölümü kişisel ve paylaşınca zaten adaletini sağlayamayacağım konular. O yüzden benim için e, kendi adaletim var. O da benim kendi müziklerimi yapmam ve bu kariyere devam etmem ve doğal ihtiyaçlarımı arkadaşlar. Yani hani çünkü sadece sanatçı olmanın dışında birçok şeyim var yani hani hakkım var. Tüm doğal arzularımı beraber yaşamak, bunların hepsi benim adaletimi sağlayacak.
O yüzden bir yerden talep etmiyorum.
Peki. Son olarak Aleyna büyüdü artık, ben büyüdüm diyor musun kendine, yoksa hep aynı bildiğiniz Aleyna olarak mı kalacağım dersin?
Ee, tabii ki de yani çocukluktan yetişkin zekaya geçiş yapmaya çalışıyorum çok zorlansam da. Çünkü sonuç olarak yani harcadığım bir çocukluğum var, harcanma durumunda kalmış bir çocukluğum var ve tabii ki de o çocuğun gitmesi kolay değil. Çünkü zamana yayıyorum onun yaşını yaşamasını, o çocuk Aleyna'nın yaşını yaşamasını zamana yayıyorum. Onun tüm oyunlarını zamana yayıyorum. O yüzden her zaman beni çocuk gibi görecek insanlar. <laughs> Çünkü hiçbir zaman o çocuk ölmeyecek. Yaşamadığı için aylara, yıllara ayırıyorum. Görecekler. Ama tabii ki de zihin olarak, sorumluluk olarak, hayat olarak çocukluktan yetişkin beyne ulaşmaya çalışıyorum ben de. Herkes gibi yani. Bunun için elimden geleni yapıyorum.
Peki.
Cesur paylaşımlarda bulunuyorsun. Ee, Gülşen'le ilgili bir soru soracağım da. Geçtiğimiz günlerde bir e, üç günlük bir dört günlük hapis cezası aldı. Yurt dışı yasağı geldi, imzaya gidiyor işte şartlı tahliye oldu. Sana böyle bir şey olsaydı senin tepkin ne olurdu? Müziğe bakış açın ne olurdu?
Müzikle arama kimse giremez. Yani hiç yani benim şovuma, müzikle arama hiç kimse giremez tabii ki de. Ben orada da söyledim yani hani zaten bir şeyleri çok fazla düşünüp, planlayıp e, iş yapan insanlar politikacıdır, işte iş adamıdır. E, yani bırakın onları politikacılar, iş adamları vesaireler yapsın da sanatçı zaten o kadar her şeyi ince eleyip sık dokuyup işte bilmem ne yapması gereken bir değil ki. İnsanlık olarak, eşitlik olarak, hümanizm olarak yerindeyse her şeyi, e, bence her şeyde özgürdür yani, bir ifade özgürlüğü vesaire. Zaten bunu söylemiştim e, ilk Gülşen Hanım'ın olayı olduğunda da. Müzikle benim arama kimse giremez yani. O çok yani varoluşsal bir şey. Doğayı katletmek gibi bir şey. Bu mümkün değil zaten. Kimse zaten böyle bir şey istemez de. İnanmıyorum buna yani.
Peki sanatçı gaf yapabilir mi sahnede veya ekranlarda?
Gaf ne demek? <laughs>
Yani bir hata veya yanlış gibi.
Yani insan olduğumuz için yani genelde çünkü sanatçıları şey olarak görüyorlar. Hani asla kusur yapamayacak. Zaten benim hani e, bayağı çok sıkılmamın nedeni hani e, kariyerimden de bazen ara ara bu yani hani benim insan olmam gerekiyor. Ama insanlar insan olduğum zaman insan olan halimi kabul etmiyor. Ben de inadına uzaylı olmaya devam ediyorum yani. Ama aslında insan olma hakkımız varsa gaf yapma hakkımız da var. Her şeyi yapma hakkımız var yani. Çünkü sonuç olarak mekanik bir şey değiliz yani, insanız o yüzden. Yani gaflar olabilir, nedir yani?
Çok
Evet,
<laughs>
teşekkürler.
teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ ol.
Vallahi biz.
Hadi buradan çıkıyoruz. Çok teşekkürler.
Özgürcüğüm görüşürüz.